Aleykümselam. Osman'ım hoş geldin. Ne yapıyorsun kardeşim?
Sağ ol abi, sen nasılsın?
Hamdolsun. Ayağına sağlık. Kardeşim hoş geldin. Arkadaşlar Osman kardeşim neredeydin? Irak'ta mıydın? Irak'taydı. Elif'i de çek diyor babası. Elif gel. Elif gel. Bakayım şu dişlerine. Elif'in dişleri arkadaşlar. Diş yardımında bulunun. Arkadaşlar bir önceki videoda biliyorsunuz aracın body kitlerini, iç multimedyasını, direksiyonunu vesaire değiştirmiştik. Şu aynalar arkadaşlar yan sanayi. Bu zaten alttan vidalı. Şöyle Osman'a da göstermiştim. Yan sanayi olduğu için bunlar otomatik katlanır olacak. Şöyle zaten sesinden de belli. Orijinal katlanır olacak nasipse birazdan. Şöyle versiyon 3 2018'den sökme pırıl pırıl teyip ve 2018 direksiyonuyla iç refakatçi aydınlatmaları ön arka ledleri, ışık paket yapılmıştı komple. Kapı kolları da dahil. Aracın arkadan görüntüsü de bu. Bir önceki videoda plakalar yoktu. Plakalar yeni takılmış. Difüzörü ve reflektörleri. Bir Verna stopu eksik Osman'ın. Osman da orada. Vernalar da burada Osman. Bakabilirsin. Şöyle göstereyim. Osman. Nasıl? Bu kaplanmamış hali. Videolarda şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi kaplı değil. İsteyen kaplatabiliyor, isteyen kaplatmıyor. Verna stopları da LED'li stop bu. Türkiye'de sınırlı sayıda var. Efsane bir şey. Arkadaşlar bugün bu araca neler yapılacak diye sorarsanız ön panjur MK1 panjur, yani 2011 ile 2014'ün yarısına kadar olan bıyık panjur, 2014-2017 arasındaki tek çizgi 136'lık görünüme kavuşacak MK2. Artık katlanır orijinal yan aynalar takılacak. Bir de arkadaşlar şu sis farları görmüş olduğunuz gibi içi su dolmuş, su kurumuş, kararma yapmış, sararma yapmış yan sanayi olan sis farları orijinaliyle değişecek. Arkadaşlar 136'lık panjur MK2 montajı gerçekleşti. Şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Efsane oldu. Araç direkt 2015 ve üst görünüme kavuştu. Bence şık da oldu. Katlanır yan aynalarımız takıldı. Tamamen bittikten sonra video çekeceğim. Arkadaşlar Osman kardeşimizin aracının MK1 panjur MK2'ye döndü. Çok da güzel oldu. Orijinal katlanır yan aynaları takıldı. Şöyle aynayı görmüş olduğunuz gibi Amerikan Park'a bağlı. Kendinden kartal gözlü. Orijinal sisler takıldı. Orijinal panjur. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şurasında kör nokta, ısıtması da çalışıyor. Katlanır folding mirror. Araç direkt 2014-2015 görünüme kavuştu. 2017'ye kadar bu panjur, 2018'de ise resimde görmüş olduğunuz panjur mevcut. Bu 2014 Temmuz'undan sonra 2017'ye kadar. Osman'ım, var mı beğenmediğin bir yer?
Abi elinize kolunuza sağlık, çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Güle güle kullan. Rabbim kaza bela vermesin. Yoğun baskılardan sonra Osman kardeşimin aracına orijinal Verna Stop, çift geri vitesli zaten biliyorsunuz. Kaliteli sinyal ampulü LED, reflektörler de Verna, Verna Stop. Bu da görmüş olduğunuz gibi normal standart stop. Hatta bu taraf yan sanayi. Şöyle bunun da sökümü birazdan başlayacak. Arkadaşlar Verna stoplarımız takıldı. Şimdi frene basılıyor. Mükemmel. Çek bas. Çek bas. Çek. Çift geri vites. Çift geri sis. Sinyaller kaliteli poton LED.
Ortadakiler normal halojen, halojen, halojen hepsini LED'e çevirmiş.
Muazzam oldu. Frene basalım. Hayırlı uğurlu olsun. Tekirdağ'dan gelen Osman kardeşimizin aracı tamamen bitti. Bir önceki videolarda biliyorsunuz body kitleri vesaire yapılmıştı. Bugün de bu araca MK2 panjur, orijinal sis farları, orijinal katlanır yan aynalar, Verna stop, Verna reflektör yapıldı. Efsane bir şey oldu. Aracın arka tarafından görüntüsü bu şekilde. 41 kere maşallah. Mükemmel. Rabbim kaza bela vermesin, yolu bahtı açık olsun.